Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube kapak resmi nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk öncelikle Google'a girmeniz gerekiyor. İsterseniz Play Store'da da uygulaması var. İndirebilirsiniz. Hemen e, Canva yazın şuraya. Canva diye yazarsınız. E, çıkacaktır. Evet. Bakın üstünde de uygulaması var. Altta da direkt e, web sitesi var. Ben şimdi web sitesinden yapacağım. Web sitesine tıklıyorsunuz. İlk olarak e, bir hesabınızı Google'la falan yapın. Hatta benim de yaptığım tasarımlar bunlar. En son yaptıklarım. YouTube küçük resmi deyin. Hatta burada çıkmazsa e, video deyin. Ardından oradan değiştirin değiştirin. Ve e, burada olması lazımdı. E, arkadaşlar yanlış dedim. E, video değil. Sosyal medya kısmından. Bak şurada sosyal medya kısmında. Burada çevirin. Çevirin. Ve YouTube küçük resmi. Evet bakın çıktı. Ona tıklıyorsunuz. Ve evet. Burada hazır şablonlar var. İsterseniz bunlardan seçebilirsiniz. Mesela ben şunu seçiyorum. İsterseniz de kendiniz yapabilirsiniz. Bakın şu anda geldi. Bakın böyle. Ee, burada şimdi e, şöyle yine kapatalım. Altında değişik simgeler var. Şimdi ilk olarak YouTube resmini yapmak istiyorsunuz. Ee, burada bu, bu şeyleri değil de görsele tıklıyorsunuz. Alttan değiştir. Ve burada önceden yaptığınız resimler falan var burada. Direkt size de çıkmaz bu. Medya yükle. Buradan e, fotoğraflar. Fotoğraflardan ben nedense yapamıyorum ama cihaz kısmına tıklayıp dosyalar kısmına tıklayınca e, oradan resminizi seçip değiştirebiliyorsunuz. Ben şimdi e, önceki resimlerimden bir yaparım. Önceki resimlerimden mesela şuna tıklıyorum. Bakın böyle oldu. Mesela şuraya da tıklıyorsunuz. Bir kez daha tıklıyorsunuz. Ve buraya mesela oyunun kralı yazalım. Gerçi bu mod kurulum videosuydu ama bakın böyle üzerine basılı tutup e, şurada alttaki simgeyle yamultabiliyorsunuz. Nedense yamulmuyor. Değişik bir şey.
Böyle böyle ayarlayabiliyorsunuz. Ee, üstüne basılı tutup sürükleyince yeri değişiyor. Bakın. Böyle. İsterseniz mesela ben bu üstteki oyun haberleri yirmi beşinci bölümü silmek istiyorum. Alttan sil tuşuna basarak silebiliyorum. Şimdi mesela burada sonraki çeyrek için diye bir şey var. Bunu da mesela düzenle diyelim. Bakalım. Ee, nasıl böyle olmadı. Neyse üzerine mesela basalım yine. Şöyle tekrar basalım. Buraya da mesela efsane yazalım. Ardından mesela şu sol alta basabilirsiniz. Burada yine şablonlar var. Ardından alttan bileşenler bileşenleri tıklayıp da burada hazır şeyler var. Mesela ben mesela bu oku kullanmıştım önceden. Tıklıyorsunuz. Mesela buradan da yönünü böyle çevirebilirsiniz. Böyle çevirelim mesela, buraya koyalım. Mesela artı diyelim. Başka mesela bunu kullanalım. Mesela bunu da böyle koyabilirsiniz bir yere. Üstüne yazı koyabilirsiniz. Onu siz bir türlü ayarlarsınız. Şimdi sil diyelim mesela. Ee, böyle bir like gibi bir işaret var. Onu alalım. Şöyle büyütelim. Bu arada şu e, noktalardan da çekip büyütebilirsiniz istediğiniz kadar. Mesela şunu da sağ alta koyalım. Evet, çok güzel. Şimdi tekrar artı diyelim. Burada çizgiler, şekiller falan böyle değişik şeyler var. Mesela burada istediğimiz şeyi de arayabiliyoruz. Mesela ben bir ara adam diye yazıp aramıştım. Ekiple P U B G videosunda. Burada da mesela e, adam var, çocuk var. Mesela bunu da alalım. Mesela şurada dursun bu da. Böyle istediğiniz kadar şey var. Bunları yapabilirsiniz. Sonra nasıl indirmek kısmına geldik. Şimdi şu sağ üstte görünen e, bir ok var. Altında da çizgiler var. Üç noktanın hemen sağında ona basıyorsunuz. Ardından bağlantıyı paylaş, indir, e-posta var. İndir diyorsunuz. Ardından buradan nasıl bir indirme yapmak istiyorsunuz onu seçebilirsiniz. Önerilen, yani bizim de yapmamız gereken P N G diyoruz. İndirin diyorum. Ve tasarımımız burada yavaş yavaş doluyor.
Ve indirme işlemi tamamlandı. Yukarıda da indirdiğini gösteren şey geldi Google'dan. Ee, böyle yapılıyor. Burada dediğim gibi çeşit çeşit şeyler var. İsterseniz kendiniz de yapabilirsiniz. Burada öneriler falan var. Bundan istediğiniz şeyleri yapın. Yani burada metinle kendiniz de yazabilirsiniz. İlla onlara gerek yok. Mesela basıyorum. Çok güzel yazıyorum. Evet, böyle bakın çok güzel diye. Hatta bunu e, düzenleyelim. Yok böyle değil de. Heh. Böyle tıkladık. Sağ alttan kaydırıp yazı tipi mesela. Bundan değişik yazı tiplerini, ardından rengini, her şeyini buradan ayarlayabilirsiniz. Mesela siyah yapalım. Mavi yapalım. Böyle her şeyini kendiniz ayarlayabilirsiniz. İsterseniz kendiniz böyle renk tonlarını da ayarlayabilirsiniz. Bütün detaylarına kadar var. Ee, bu video bu kadar olsun. Siz de gerisini artık incelersiniz. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.